Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar deniz tabanından çıkan çökelek sonucu oluşan cüruflardan birini kırdım. Ve sizle bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir zincir arkadaşlar. Zincir. Zincir denize düşmüş. Ve bu oluşumu kendiliğinden sağlamış arkadaşlar. Şöyle bir top şeklinde zincir kalmış. Zaten çürümüş de gördüğünüz gibi. Şöyle parçaları. İşte şu şekilde top şeklinde oluşmuş. Arkadaşlar işte bunda bunu kral suyuna indirdiğimiz zaman bunun içinde mutlaka altına da ulaşabiliriz. Bu malzemenin içinde. Bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şunu bir kıralım. Bakın arkadaşlar. Şunu da bir kıralım. Bunu sudan aldım arkadaşlar. Onun için böyle siyah. Bu pas rengine dönmüş. Evet arkadaşlar. Şöyle bakın içine. Hatta camlar bile var arkadaşlar. Şöyle demirler var. Şuna bir bakalım. Bakın arkadaşlar. Demiri gördünüz mü? Bakın demir. Hem de kapı menteşesi demiri burada. İşte tabanda bu şekilde çökelek sonucu oluşuyor arkadaşlar. Bu demir metalleri birbirine çekiyor. Üstüne çekiyor bir mıknatıs gibi. Artık soy metal, ona benzer malzemeyi. İşte bakın kapı menteşesi arkadaşlar kırılmış. Artık çürümüş. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunlardan da bilginiz olsun diye çekmek istedim. Bunları kral suyuyla eşleyebiliriz. Kimyasalla eşleyebiliriz. Tabii buna bilgi lazım, tecrübe lazım. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Zor kırılıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çivi. Buna benzer metalleri birbirine geçmesi sonucu doğal bir cüruf şekli oluyor arkadaşlar. Çökelekte oluşan doğal bir cüruf. İçinde cam parçaları, çok değişik şeyler çıkıyor. Ve hatta ben bir tanesinin içinde bunun Osmanlı parası buldum. Bronz bir para buldum. Tabi buna demir gibi pek tesir etmemiş ama tabi fonksiyonunu yitirmiş.
Aman. Arkadaşlar bu resmen taşlaşmış. Yani demirleşmiş. Çok sert gördüğünüz gibi. İşte içinden çıkan demirler, metaller, çiviler, yani zincirler. Buna benzer şeylerle işte denizin tabanında şu şekilde toplanma sonucu oluşan doğal bir cüruf arkadaşlar. Bunu da sizlerle bu şekilde paylaştım. Hepinize bol madenler, bol altınlar. Saygı sevgilerimi iletiyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Evet.